Ne oldu, ne gülüyorsun?
Şimdi bizimkilere patronumla böyle mekanlarda yemek yediğimi anlatsam bana hayatta inanmazlar.
Neden görüşmüyorsun ailenle?
Ailemle değil Tekin Bey. Bizimkiler işte, arkadaşlarım.
Ya hadi bırak. Arkadaşım mı kaldı sanki? Niye aranıza çık?
Uzun hikaye, karışık. Anlatsam biliyorum ama ben de sizin ilginizi çekecek bir hikaye var.
Dinlemem. Neymiş o?
Sizin şu günlükler Hakkı da değilmiş.
Neredeymiş?
Avukat da geri vermiş adama.
Manyak mı bu ya? Neden gidip hepsini geri vermiş ki ona?
Bilmiyorum ama beraber iş tuttukları için olabilir.
Vay be avukat, kendini düşürdüğün durumlara bak ya.
Ya Tekin Bey, hani çok da şey yapmamak lazım ya. Sonuçta yaşlı adamın teki bu yani.
Oğlum sen onu tanımıyorsun. O bu dünyadaki en sinsi adamlardan biri. Hakkı'yı da yanına aldığına göre büyük bir şeyin peşinde. Ama ne?
Siz canınızı sıkmayın Tekin Bey, nasılsa öğreniriz.
Oğlum sen de fırsatın varken git konuş sizinkilerle. Ondan sonra çok geç kalmış oluyorsun. Söyleyemediğin her şeyde içinde böyle kocaman bir boşluk yaratıyor. O boşluk da böyle gittikçe büyüyor. Ondan sonra o boşluğun içinde kaybolmak istemiyorsan hemen git konuş.
Buraya gelmek için rezervasyon gerekiyor mu acaba önden?
Oğlum ben ailenle aranı düzelt diye 1000 tane laf ediyorum burada. Senin aklın hala kızda.
Çok mu belli oluyor be abi?
Oluyor. Bir haftadır yanındaydın zaten. Yetmedi mi? Hadi yediysen yemeğini kalkalım. Hadi.